Gönlün kolay olsun. 1500 kilo.
Değerli arkadaşlar, milli neydi? Tekvandocu muydu?
Karate.
Karate mi tekvando mu?
Karate.
Değerli arkadaşlar, bu dostum milli karatemiz Bekir Şahin. Şimdi karateyi fındık bahçesinde yapıyor bu arkadaş. Aynı zamanda Aysa Organik'in Leonarditleriyle yapıyor. Bu değerli dostum yaklaşık bu yıl 3. yıla mı giriyoruz?
Evet.
Bu yıl 3. yıla giriyoruz. 19 Mayıs.
2,5 oluyor. 2,5.
Tamam mı? Biz buçuk değil yani. Artık 3.
Üçe tamamlıyoruz.
yıl çalışmaya başladık arkadaşlar.
Üçüncü çalışmayı yapacağız Allah'ın izniyle.
Şimdi Bekir abiden bu Karagöl, Karagöl müydü burası?
Burası Karagöl.
Karagöl'ün üzerinden güzel bir sunum yapmak istiyorum.
Evet.
Bekir abimiz tabii bu yer bir şekilde kullanıma geçmiştir. Güzel insan burada
Çalışmalarımızı yaptık, dallarımızı budadık. Dibini temizledik.
bir şeyler yapmaya çalışıyor. Mükemmel bir şekilde tekniğe uygun bir şeyler yapıyor da fazla ileri gittiğini ben burada dile getirebilirim. İnşallah güzel olur. Bu bahçe senin miydi?
Burası benim komple.
Komple. Burası niye çevrili böyle?
Burası baldızıma ait.
He, tamam. Bura mı sana ait?
Burası bana.
He, çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar.